Olmaz böyle. E yorulma, etme diyoruz.
Ya yetti mi? Başlarım ben böyle hamilelikten. Aa! Kendim yapacağım. O kadar. Çık dışarı.
Çattık ya.
Aşkım iyi misin? Çok kötü şeyler oldu anne.
Basına sızdırmıyoruz.
Başsavcının oğlu pek de iyi yere dükkan açmamış. Bu bir felaket.
Keşke birazcık da olsa gurur duysaydın benimle.
Ben istemiyorum kızımın polis olmasını. Bu kadar basit.
Canı çok yanmış mı?
Sanmıyorum.
Kızım.
Çevirme kafanı bak.
Ben yapmış olamam bunları.
Başsavcının girişinden yarım saat sonra aynı apartmana giren ikinci kişi.
Bu görüntüler ne demek oluyor?
İstanbul Asayiş Şube Müdürlerinden Rıza Soylu.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Peki benim neyim var bu hayatta? Hiç kimsem yok, hiçbir şeyim yok benim. Sen de bıraktın beni anne.
Ben senin annen değilim.
Artık buraya kadar. Bundan sonra üzüntü yok.
Sen de en az bizim kadar kötüsün Zehra. Ama ben sizin o denizlerinizde boğulmayacağım. Senin üstüne basıp karaya çıkacağım.
Zehra Karaca'nın mallarının üstüne geçirmiş.
Ne olmuş Necdet'in?
Hastaneye giderken yolda ölmüş.
Allah kahretsin.
Eğer düşündüklerim gerçekse hepimiz çok fena sarsılırız.
Yusuf Halil'i ifadeye çağır.
Azal yeter. Yine duru duru diye başlama.
Bitireceğim zaten.
Silahı almış. Duru'yu vuracak.
Yalan yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.